Ne komisyonuymuş bu baba?
Ya ne bileyim ben. Mafyayla mücadele falan bir şeyler dedi bu. İsmail Karayel diye bir milletvekili çıktı televizyona.
İsmail Karayel mi?
Evet.
Bunun Poyraz'la bilgisi yok değil mi?
Olabilir. Onun babasının adı da İsmail'di yanılmıyorsam. Bir dakika ben hemen geleyim.
Fehmi Bey şimdi arkadaşlar getirecek. Buyurun.
Tamam, sağ olun. Oturalım.
Ya zannettiğin gibi değilse?
Ben yanılmış olurum, sen emin olursun.
Doğru. Ben kendimi suçlamaya devam ederim. Bu kadar basit.
Ayşegül, öyle demek istemedim. Peki konuşmasak için rahat edecek mi?
Ne olursa olsun benim içim zaten rahat etmeyecek.
Ne istiyorsunuz?
Tahmin ettiğim gibi İsmail Karayel Poyraz'ın babası.
Adam milletvekili ha?
Hem de başımıza bela olacak.
Peki Poyraz'ın haberi var mı bundan?
Onu da öğreniriz.
Ufuk'u bekliyorduk. Birazdan adamı vuracaktık. Birden bir adam geliyor. Hayal meyal hatırladığın baban çıkıyor. Ne bu abi? Nasıl oluyor ya?
Bu herif bir haltlar karıştırıyor. Bana bak Meltem. Ne haltlar karıştırıyor bilmiyorum. Ama bu herifin peşinden gitmeyeceksin. Konuşmayacaksın, temas kurmayacaksın. Anladın mı?
Beni sordu mu?
Sordu. Nerede olduğunu bilmediğimi söyledim.
Ne dedi? Ne dedi?
Hadi, hadi git artık sen. Düşünme bunları, tamam mı?
Başkomiserim. İyi misiniz?
Siz ne yapacaksınız peki?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama siz hiçbir şey görmediniz. Hiçbir şey duymadınız. Değil mi?
Tamamdır.
Hadi gidin siz.
Alo Poyraz merhaba. Biraz önce televizyonda İsmail Karayel diye...
Evet, benim babam.
Evet. Babasıymış.
Onur Umman. Bu çocuğun otopsisini sen yapmışsın.
Hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun? Bir sürü belgede sahtecilik yapmışsın.
Yüzlerce yaptım. Nereden hatırlayayım? Burada uyuşturucu yazıyor. Demek ki öyle.
Emin misiniz uyuşturucu olduğunu?
Sen kimsin?
Ablasıyım.
Şimdi anlaşıldı neden burada olduğunuz. Vicdanınızı temizlemek için buraya geldiniz değil mi? Kendi günahınızı bana mı yükleyeceksiniz?
Ne saçmalıyorsun sen be?
Çok gördüm sizin gibileri. Benim oğlum yapmaz, benim kardeşim kullanmaz.
Bana bak. Terbiyesizleşme. Sen kimden emir aldın onu söyle.
Kimseden emir aldığım falan yok. Bu çocuk uyuşturucudan gitmiş. Kardeşin uyuşturucunun dibine vurduğunda aklın neredeydi?
Öldürürüm seni ha! O benim kardeşim. Allah'ın belası, öldürürüm seni.
Bana inanmıyorsanız açtırın mezarı görün. Bir daha da buraya gelmeyin. Ben kimsenin günah keçisi değilim. Ayşegül sakin ol.
Tamam tamam. Dur tamam tamam tamam.
Ayşegül, özür dilerim. Hepsi benim hatam. Keşke sen gelmeseydin. Gerçekten özür dilerim.
Öğrendin mi gerçeği? Rahatladın mı?
Geldi mi lan baban? Gelmemiş ama gelecekmiş. Hadi ya! Ne zaman? Çıkmaz ayın son perşembesi. <laughs> Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.